Merhaba, enbursa.com'da güncel programına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Dijital Dönüşüm Politikaları Başkanı Burak Dalgın. Hoş geldiniz Burak Bey.
Hoş bulduk Furkan Bey. Teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Gayet iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. DEVA Partisi sosyal medyada epey bir gündem oldu son zamanlarda, Sayın Babacan'ın açıklamalarıyla. Ama ben partiye girmeden önce, partiyle ilgili konuşmadan önce sizden bahsetmek istiyorum. Bursalısınız ama Bursalılar sizi haliyle çok fazla tanımıyor. Biraz sizden bahsedelim.
Tabii memnuniyetle. Ben 1978 yılında Bursa'da doğdum. Muradiye'de doğdum, büyüdüm. Ki zaten doğup büyüdüğüm ev 100 senedir ailemin oturduğu ev. Yani 100 senedir 1924'teki mübadeleden beri ailemin oturduğu evde doğdum, büyüdüm. Hala da evimiz duruyor. Bursa'da Anadolu Lisesi'ni bitirdim. Bursa Anadolu Lisesi'ni. Akabinde Boğaziçi Üniversitesi'ne gittim mühendislik okumaya. Orada mühendislik okuduktan sonra önce girişim sermayesi işine girdim. Bu 90'ların sonu 2000'lerin başı. Bu işlerin yeni başladığı zamanlardı. 3 sene onu yaptım Koç Holding'de. Akabinde Türk Eğitim Vakfı bursuyla Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. Önce Harvard Üniversitesi'nde yüksek lisans yaptım. Akabinde orada yönetim danışmanlığı yaptım New York'ta ve Boston'da. 12 sene önce de artık ailemize tekrar yakın olalım diye Türkiye'ye geri geldim. O zamandan beri de Türkiye ve Avrupa'yı kapsayan bir tane girişim sermayesi fonunun yöneticisiyim. Ailem Bursa'da, bütün akrabalarımız, arkadaşlarım vesaire. Yani o anlamda bir ayağım İstanbul'da, bir ayağım Bursa'da diye sayabiliriz. Fakat siyasete tabii yeni başladık. Deva Partisi'nin 9 Mart'ta resmen, 11 Mart'ta da ilanen kuruluşu akabinde.
Siyasete aslında aile olarak çok yabancı değilsiniz. Çünkü dedeniz de Anavatan Partisi'nde belediye sözcülüğü yapmıştı, partisinin sözcülüğünü yapmıştı.
Evet.
Sizin Deva Partisi'yle yollarınız nasıl kesişti? Yani davet Sayın Babacan'dan mı geldi? Yoksa siz bir siyasi oluşumun içerisine katılmak mı istediniz artık?
Evet, dedem 1984'ten 89'a kadar ANAP'tan Büyükşehir Belediye Meclis Üyesiydi ve Meclis Başkan Vekiliydi. Bu vesileyle onu da rahmetle anmış olalım. Benim Deva Partisi ile öncelikle Sayın Babacan'la çok fazla ortak tanıdığımız dostumuz vardı. O vesileyle bir sene kadar önce oturduk konuştuk. Türkiye'nin genel durumunu istişare ettik. Akabinde partinin kuruluş çalışmalarını biliyorsunuz çok geniş bir temsille yapıldı. Yani bu önemli bir nokta bence. Çünkü Ali Bey bu partinin programını çok yakın arkadaşlarıyla oturup bir haftada yazabilirdi. Bunu tercih etmedi. Onun yerine ne yaptı? 1000 kişiyle yüz yüze görüştü ve toplam 300 kişinin katkısıyla bir program yazıldı. 24 tane çalışma grubu oluşturuldu muhtelif konularla alakalı. Bu gruplar çalıştılar ve aşağıdan yukarıya doğru bir geniş temsille ve ortak akıllı bir program meydana geldi. Ben de bu programın hem ekonomi kısmına hem de dijital dönüşüm ve teknoloji kısmına kendi elimden geldiğince katkıda bulundum. Programın tamamlanmasının akabinde Sayın Genel Başkan kuruculuk teklif etti. Ben de bu şeyden kaçamayacağımı, sorumluluktan kaçamayacağımı ve kendisinin bu şekilde kurduğu bir partide görev almaktan mutluluk duyacağımı ifade ettim. 9 Mart'ta partiyi resmen kurduk, 11 Mart'ta ilan ettik. Akabinde genel merkez kuruluşlarımız, genel merkez teşkilatımız şekillendi. Bu çerçevede ben de dijital dönüşüm ve teknolojiden sorumlu genel başkan yardımcısı olarak görevime başladım.
Genel Merkez Teşkilatlanmasından bahsettik. DEVA Partisi'nin Türkiye genelinde ve Bursa özelinde teşkilatlanma çalışmaları nasıl gidiyor peki? Yani konuşulan, netleştirilen bir, örneğin Bursalılar bunu çok merak ediyor. Bir il başkanı adayı var mı?
Tabii. İl başkanı netleştirilen yok. İl başkanı adayları var ama daha önemlisi gönüllü adaylarımız, üye adaylarımız ve il yönetim kurulu, ilçe yönetim kurulu adaylarımız var. Çünkü aslında tıpkı partinin kuruluş döneminde olduğu gibi biz tamamen bir ortak akla inanıyoruz. Yani böyle bir kişi olsun ve o hadi her şeyi götürsün perspektifimiz yok. Partinin temelinde nasıl Sayın Genel Başkan çok geniş bir kurucu heyeti bir araya getirdiyse ki 90 kurucumuza bakarsanız bu hakikaten çok zor bir şey. Bir kısmı siyaset yapmış, bir kısmı yapmamış. Genç, daha orta yaşlı, erkek, kadın, özel sektör, kamu, farklı siyasi görüşler, farklı perspektifler, coğrafi olarak farklı, farklı yerlerden gelme. Bu hakikaten bu kadar değişkeni bir arada bir harmanlayabilmek çok kolay bir iş değil. Ama Sayın Genel Başkan bunu başardı. Şimdi bize düşen bunun aynısını illerimizde, ilçelerimizde yerleştirmek. Şimdi bu çerçevede bize inanılmaz bir tepki geldi. Olumlu bir tepki geldi. Web sitemiz üzerinden işte 70 binde en son 100 bine doğru gidiyordu. Yani on binlerce başvuru var partiye katılmak için. Onlarla hakikaten çok mutluyuz. Arkadaşlarımıza henüz ulaşamadık. Buradan ulaşamadıklarımıza da bir seslenmek istiyorum. Herkese ulaşacağız arkadaşlar. Bütün başvurular bizde. Merak etmeyin. Kesinlikle hiçbir şey kaybolmuş değil. Fakat takdir edersiniz on binlerce insana hemen ulaşmamız mümkün olmuyor. Bursa'mızın özeline dönecek olursak Bursa'da 2000'in üzerinde başvuru var. Üstelik bu sayı kendi başına büyük ama aynı zamanda sayının içeriği de çok olumlu. Çünkü bizim tam da hayal ettiğimiz gibi biz sonuçta bir ana akım partiyiz. Yani muhtelif siyasi görüşler, çeşitli yaş grupları, çeşitli meslek grupları, çeşitli cinsiyetler vesaireyi barındırmak istiyoruz. O anlamda hakikaten geniş temsili yansıtan bir başvuru ile karşılaştık. O yüzden çok mutluyum. Ben hemşerilerime bu vesileyle tekrar teşekkür etmek istiyorum. Şimdi yavaş yavaş önce ili kuracak olan heyet, yani bunu liderlik edecek olan heyet, akabinde il yönetim kurulları, ilçe yönetim kurullarını oluşturma çalışması içindeyiz. İnşallah önümüzdeki haftalarda bu konuda çok daha net adımları atmış olacağız. Ve yaz boyunca işte artık levhalarımızı asmaya başlıyoruz. Tabii korona süreci bunu birazcık daha dijital ortamda yapmayı mecbur tuttu. Belki onu da konuşuruz, koronanın dijitalleşme etkisini. Fakat şimdi artık bu işi inşallah arkamızda bıraktığımız için fiziksel temasla da hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz diye ümit ediyorum.
Teşkilatlanmadan topu o zaman şu noktaya getireyim ben. Son yaklaşık 1,5-2 haftadır Türkiye'nin gündemi yine erken seçim. Erken seçim tartışmalarıyla yatıp kalkıyoruz. Son olarak MHP lideri Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması oldu. 2023'e kadar seçim yok diye. DEVA Partisi bu tartışmalara nasıl bakıyor? Olası bir erken seçim durumunda hazırlıkları ne yönde?
Yani açıkçası biz bu tartışmanın pek içinde değiliz. Çünkü şöyle, erken seçime nasıl gidileceği belli. İki tane yolu var. Ya Sayın Cumhurbaşkanı meclisi feshedecek ve kendisini de seçime götürecek. Yani Cumhurbaşkanımız götürebilir. Veya meclisin çoğunluğu böyle bir yönde bir karar alabilir. Şimdi bu tamamen iktidar bloğunun kararına bağlı. Biz kendi işimizle meşgulüz. Bizim kendi işimizde iki tane şey. Birincisi, yeni kurulan bir parti olarak kendimizi halkımıza anlatmak ve teşkilatlanmamızı tamamlamak. Tamamen zaten çalışmalarımız bunun üzerine. İkincisi, Türkiye'nin daha iyi gitmesi yönündeki politik önerilerimizi oluşturmak ve halkımıza anlatmak. Bizim işimiz bu. Erken seçim olsa da olmasa da biz hazırız. Biz teşkilatlarımızı kuracağız ve seçime girmeye yeterliliğine kavuşacağız. Ama dediğim gibi ana amacımız bizim politika önerilerimizi kendimizi tanıtmak. O yüzden o tartışmanın içinde değiliz biz şu an.
DEVA Partisi'nin içinde olduğu başka bir tartışma daha var. Sözü oraya getireyim. Seçim yasasının değişmesi konusu ve milletvekili transferiyle alakalı bazı söylentiler var. Hatta AK Parti'nin mecliste yeni bir yasa tasarısıyla milletvekili transferinin önüne geçeceği söyleniyor. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun da gerekirse Gelecek Partisi ve DEVA Partisi'ne vekil transferi yaparak bu hukuksuzluğun önüne geçeriz, kurulması muhtemel bir kumpasa engel oluruz açıklaması var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Şöyle, şimdi bir iktidarın bu tip şeyleri konuşmaya başlaması genelde kendisi için bir korku ifadesi. Tarih bize bunu gösteriyor. Genelde kendisinden emin olan iktidarlar işlerini yapıyorlar. İktidarın da henüz 3 senesi olan bir iktidarın hem büyük ortak AK Parti hem küçük ortak MHP olarak esas odaklanması gereken yerin biz Türkiye'nin meseleleri olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'nin çok hakikaten ciddi meseleleri var. Ekonomi bunlardan bir tanesi. Adalet bunlardan bir tanesi. Hürriyetler bunlardan bir tanesi. Yani iktidarın esas uğraşması gereken meseleler bunlar. Türkiye'nin gündemi bu. Ha, bu gündemi bırakıp bu tip şeylerle uğraşıyorlarsa o da açıkçası pek bir kendine güven göstergesi değil. Demek ki bir tedirginlikleri var. O da onların meselesi. Sayın Kılıçdaroğlu'nun cevabı bir soruya cevaben. Zaten kendisinin yaptığı bir açıklama değil. Dediğim gibi bizim ana yolumuz, istikametimiz belli. Biz teşkilatlanmalarımızı yapacağız. Politika önerilerimizi halkımızla paylaşacağız. Nitekim Sayın Genel Başkanımızın YouTube'daki son iki mülakatının 2'şer milyon izlenmesi de bu yönde toplumda çok ciddi bir talep olduğunu gösteriyor. Biz bu talebe cevap vermeye devam edeceğiz. Arkadaşlarımızla buluşmaya devam edeceğiz. Bizim gündemimiz bu. Bizim gündemimiz Türkiye'nin gündemi. Bizim bu tip siyasi manevralarla, bu tip ufak hesaplarla işimiz yok.
Tekrar Bursa'ya dönelim o zaman. Sayın Babacan bakanlık döneminde Bursa'ya çok sayıda ziyarette bulundu. Bursa Türkiye'de ihracatın önde gelen şehirlerinden biri.
Tabii.
Fakat son zamanlarda eleştiriler yükseliyor. Bursa'nın o vasfını yitirmeye başladığı yönünde, ihracat payının zayıfladığı yönünde. Sayın Babacan'ın, DEVA Partisi'nin, sizin Bursa'nın ihracatıyla alakalı bakış açınız nedir? Geliştirmek için neler yapılabilir sizce?
Şöyle, yani Bursa'yı biz tabii şahsen çok önemsiyorum çünkü memleketim. Ama parti şapkamızla da, yani parti olarak da Sayın Genel Başkanımızla, diğer arkadaşlarımızla ekstra önemsiyorlar. Neden? Çünkü birincisi Türkiye'nin dördüncü büyük vilayeti, milyonlarca vatandaşımızın yaşadığı bir yer. Bir. İkincisi bizim kadim başkentimiz. O yüzden hepimizin yüreğinde ayrı bir yere sahip olan bir şehir. Üçüncüsü de ekonominin dinamolarından bir tanesi. Şimdi bizim Türkiye olarak yapmamız gereken ana mesele, ki bu işsizliğe de çözüm böyle, cari açığa da çözüm böyle, refahın artmasına da çözüm böyle. Daha çok üretmek, daha çok ihraç etmek. Doğru mu? Ha, daha çok üretmek, daha çok ihraç etmek diyorsak bunun dinamolarından bir tanesi de doğal olarak Bursa. Çünkü her sektör Bursa'da var ve bunları direkt olarak ittirmemiz lazım. Bunun için yapmamız gereken yalnız birkaç tane şey var. Burada birazcık iğneyi kendimize batıralım Bursalılar olarak. Bence biz çıtayı birazcık aşağı koyuyoruz Furkan Bey. Birazcık eldekiyle yetiniyoruz. Halbuki bizim çıtamız çok daha yukarıda olması lazım. Bursa gibi bir sanayi şehri kendi başarısıyla yetinemez. Bursa'nın rakibi Milano'dur, Torino'dur. Yani Avrupa'nın en büyük sanayi şehirleriyle bizim aşık atmamız lazım. Kültürde veya da turizmde bizim gibi bir imparatorluk başkentinin rakibi ya Floransa'dır ya Kyoto'dur. Yani çıta buralardadır. Biz kendi yağımızla kavrulalım. İşte iyi güzel, işte bir tane daha işletme açıldı. Ya bunlar tabii ki güzel. Ama bizim çıtamız çok daha yukarıda olması lazım. Yani bizim parti olarak Bursa'ya önerimiz, Türkiye ile önerimizle aynı. Daha fazla katma değer, daha fazla istihdam, daha fazla üretim ve dünyaya daha fazla entegrasyon. Ve Türkiye'yi buraya taşıyacak olan ana şehirlerden birisi ister istemez Bursa. Çünkü ana sektörlere bakarsanız, sanayi diyorsanız Bursa zaten çok büyük bir sanayi şehri. Tarım ki Türkiye'nin fevkalade geliştirmesi gereken bir alan. Söylemeye gerek yok. Her tarafımız ova. Turizm, Bursa herhalde Bursa kadar potansiyelinin altında bu işlerle ilgilenen bir şehir bulmak herhalde zor. Yani her alanda Bursa'yı Türkiye'nin bir şeyi olarak görüyoruz. Örneği olarak ve bir öncüsü olarak görüyoruz. O yüzden ekstra ilgileneceğimiz, ben zaten Bursa'da olduğum için fazlasıyla, ama tabii en üst düzeyde Sayın Genel Başkanımızın seviyesinde de bilhassa hassasiyet gösterdiğimiz bir vilayetimiz.
Ekonomiden devam edelim. Korona süreciyle beraber ekonomik zorlukların baş gösterdiği hepimizin malumu. Bu süreçte devlet bir takım önlemler, paketler, istikrar koruma kalkanı paketleri açıklasa da bilhassa emeklilikte yaşa takılanlar olmak üzere toplumun pek çok kesimi bu süreçten mağdur olduğunu dile getiriyor.
Maalesef.
Sayın Babacan'ın uzmanlık alanı ekonomi. Siz DEVA Partisi olarak bu toplumdan yükselen seslere nasıl karşılık vereceksiniz?
Şöyle, yani ekonomi deyince birkaç tane ana husus var. Tabii çok bu apayrı bir program konusu. İnşallah bir günde bunu <laughs> ayrıyeten konuşuruz. Fakat ana eksenleri söyleyecek olursak, şimdi birincisi dünyada inanılmaz bir ucuz para var. Bizim komşumuz Bulgaristan, bir sürü hemşerimizin de zaten bağları olan Bulgaristan bugün sıfır faizle kredi kullanıyor. Sıfır. Yok. Daha büyük ülkeler eksi faizle para kullanıyor. Yani 100 euro para veriyorsunuz İsviçre'ye, 99 euro geri veriyor size 5 sene sonra. Dünya tarihinde görülmemiş bir durumla karşı karşıyayız. Dünya böyleyken Türkiye %6 ile %7 ile borçlanıyor. Şimdi neden böyle? Çünkü demek ki bir itibar problemimiz var. Yani bizim birinci yapmamız gereken şey ekonomi yönetimine ve kurumlara olan güveni tahsis etmek ki hızlı bir şekilde Türkiye'ye finansman gelsin ve düşük maliyetli finansman gelsin. Birincisi bu. İkincisi, toplumun birçok kesimine dokunan teşvik paketlerimizin olması lazım. Mesela Türkiye'de en az 9.3 milyon kişi, bu TÜİK verisi olduğu için, Türkiye İstatistik Kurumu devletin resmi verisi olduğu için en az diyorum. Çünkü onu kapsamadığı kişiler de olabilir. 9 küsür milyon kişi sistemin tamamen dışında, kayıt dışı çalışıyor. İki kadından bir tanesi bu durumda. Bu fuarda çalışan bir hanımefendi olabilir, eve temizliğe giden birisi olabilir, tarım işçisi olabilir. Hiç fark etmez. Ekonominin her alanında. Şimdi 9 küsür milyon insana bu paketler hiç dokunmadı. Bu insanları görmüyor bizim sistemimiz. Dikkat ediyorsanız yarı zamanlı çalışma ödeneği sadece genelde sanayi kuruluşlarına ya da kayıt işine yönelik. Orada da ne kadar yeterli ayrı bir tartışma konusu ama diğerlerine hiç dokunmuyor. Ha demek ki bizim 9 küsür milyon vatandaşımıza bir an önce dokunmamız lazım. Çünkü buradaki kayıp çok ciddi. Üçüncüsü, bahsettiğiniz paketler, dikkat ediyorsanız kredi. Üstelik faizli kredi. Yani bir anda parayı alıyorsunuz, sayaç işlemeye devam ediyor. Onu faiziyle 6 ay sonra, bir sene sonra ödeyeceksiniz. Halbuki burada bir gelir kaybı söz konusu. Bir finansman problemi yok. Finansman problemiyle gelir kaybı problemini ayrı tutmak lazım. Finansman problemi siz kazanıyorsunuzdur, tahsil edemiyorsunuzdur. Bir geçiş dönemi için size bir destek gerekiyordur. Gelir kaybında o gelir yok. Kapanan bir otel, 2 ay boyunca kapalı olan otel, o odaları bir daha satamaz. Gitti geçmiş olsun. Kapanan bir berber, tekrar saç tıraşına, 3 kere saç tıraşına gitmeyeceğiz. Bir kere gideceğiz. O gelir gitti. Ha demek kaybolan geliri tazmin etmemiz lazım. O yüzden bu paketlerin kredi etrafına dönmesini buluyoruz biz. Bizce yapılması gereken net bir şekilde gelirlerin tazminidir.
Tekrar aynı sorunun içerisinde başka bir başlık daha vardı. Oraya tekrar diyeyim çünkü ısrarla sorular geliyor. EYT'liler bu konuda çok mağdur olduğunu dile getiriyor. Bu konuda DEVA Partisi nasıl bir çözüm önerisi sunuyor?
O konuda genel bir sosyal güvenlik stratejimiz var. Onu tek paket halinde açıklayacağız. Çünkü bu aynı zamanda aile gelirini, minimum aile gelirini de kapsayan bir program olacak. Onu tek parçasını burada anlatmam uygun olmaz. EYT'yi de, aile gelirini de, kayıt dışını da kapsayan onu bir paket halinde ayrı bir şekilde toplumumuzun önüne çıkaracağız. Çünkü bu tip meselelerde, yani bu sosyal medya kanunu da böyle, teşvikler de böyle, finansman da böyle. Bir makinenin çarkları gibi düşünün. Tek bir çarkı şey yaparak, değiştirerek meseleyi çözemezsiniz. Bütün makineyi bir şekilde ele almanız lazım. O yüzden bütün makineyi ele alan bir perspektifimiz var. Onu ilgili birimlerimiz açıklayacak önümüzdeki haftalarda zaten.
Bizim yayınla aynı saatlerde mecliste çalışmalarına tatilin ardından tekrar başladı.
Dinlenmişlerdir umarım bayağı. Dinlendiler çünkü, değil mi? Ne zamandır tatildeler onlar? Bayağıdır tatildeler.
Yani bir süredir tatildeler. Peki
Şimdi gene tatile girecekler galiba, değil mi?
o süreçten tam haberdar değilim. Yanlış bilgilendirmiş olmayayım.
<laughs> Evet, ben de tam takip etmiyorum da bayağı, bayağı sık sık tatildeler benim gördüğüm kadarıyla. Peki buyurun.
Meclis tatile girdi. Tekrar çalışmalara başladı. Peki siz bu korona sürecinde meclisin tatile girmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla onu bir adım geri gidelim. Koronanın ötesinde bir mesele var orada. Çünkü bizim ana perspektifimiz güçlendirilmiş parlamenter sistem. Biz meclisi en üst düzey temsil, milletimizin en üst düzey temsil organı olarak görüyoruz. Meclisin bizim sistemimizin ana dinamosu olması gerektiğini düşünüyoruz. Neden böyle? Çünkü mutlaka yürütme önemli, mutlaka yargı önemli. Fakat milletin esas temsilini oluşturan yer Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ki nitekim biz de çok şanslı bir milletiz. Çünkü biz 100 sene önce İstiklal Savaşı gibi hakikaten olağanüstü bir durumu mecliste çözmüş bir milletiz. Bunun başka örneğini ben bilmiyorum. Çünkü genelde bu iş farklı yöntemlerle işte böyle bir tane kahraman yaptı vesaire. Biz hem Atatürk için çok şanslıyız, arkadaşlar için çok şanslıyız. Ama bu meseleyi bir meclis temelinde çözdükleri için daha da şanslıyız. Böyle bir mirası da var. Yani bizim meclisimiz hem bir temsil organı hem bir gazi meclis. O yüzden biz meclisi, ki zaten ana vaatlerimizden de bir tanesi bu, çok güçlendirmek ve meselelerin orada tartışılması gerektiğini düşünüyoruz. Korona süreci de bu süreçlerden bir tanesi. Yani bugün korona olur, yarın başka meseleler olur. Fakat milletin temsilcilerinin millet adına tartışıp konuşup çare bulabilecekleri, umulur ki bir ortak akıl oluşturabilecekleri bir mekanizmayı kurmak durumundayız. Korona günleri de bunun güzel bir örneği, sağ olun onu da belirttiğiniz için. Meclisin asli vazifelerinden bir tanesi esas bu zor günlerde ortak aklı istişareye çalıştırmak ve toplumun geneli için doğru çözümü bulmak zaten. Çünkü Türkiye bir kişinin ya da üç kişinin idare edebileceği bir yer değil. Burası 83 milyon kişilik, 100 milyarlarca dolarlık bir ekonomi, 1000 yıllık bir devlet. Yani bu 3-5 kişinin, bir kişinin, 10 kişinin idare edebileceği bir yer değil. Milletin tümünün ortak aklını çalıştırması gereken bir memleket.
Dün sosyal medyada ve ana akımda bir haber yayınlandı. Bir Türk şirketi, bir oyun şirketi 1.8 milyar dolara ABD'de alıcı buldu.
Evet.
Satış işlemi gerçekleşti.
Doğru.
Siz de bu konuyla alakalı sosyal medya hesabınızda paylaşım yaptığınız startup işletmelerin önemine dair. Bu konuda şeyi soracaktım size.
Evet.
Bu startup işletmelerin Türkiye'nin katma değerinin gelişmesinde rolü sizce nasıl olabilir? Daha fazla nasıl verim sağlanabilir bu konuda, bu alanda?
Çok büyük. Çok güzel bir nokta. Hakikaten bir kez daha tebrik edelim. Yani 10 yıllık bir şirket, Peak Games, bir oyun şirketi. 10 sene önce kurulmuş bir şirket. Satışı 1.8 milyar dolar. Yani bu borsada olsaydı Türk borsasının 20. değerli şirketi olacaktı. Birçok bildiğimiz şirketten daha büyük bir değer bu. Ve ilk defa bir Türk teknoloji şirketi milyar dolarlık değerlemenin üzerine çıktı. O hakikaten önemli bir eşik. Ve bu lige girdik. Bu işin olumlu kısmı. Daha ilerletmemiz gereken kısımlar var mı? Var. Mesela Hindistan'ın 20'ye yakın böyle şirketi var. Milyar dolarlık şirketi var. İsrail'in 10'a yakını var. 10'a yakın böyle şirketi var. Amerika ile Çin'i geçiyorum. Onlar zaten apayrı seviyelerde. Yani Türkiye'den bunun bir tane değil, 5, 8, 10, 12 tane çıkması lazım böyle. İnşallah bunun önünü açmamız lazım. Şimdi bunun önünü nasıl açacağız? Bu tip işletmelerin önünü açmak için birkaç tane şeyin aynı anda olması gerekiyor. Ki zaten bunların hepsini de biz 19 Mayıs'ta 19 tane dijital dönüşüm ve teknoloji vaadi ilan ettik. Orada da bunların çoğuna dokunduk. Şimdi birincisi genel olarak bir özgürlük ortamının olması lazım ki katma değer yaratan insanlar, bu işlerde çalışan gençlerimiz, arkadaşlarımız rahat bir şekilde işlerine odaklanabilsinler. Çünkü ciddi bir beyin göçüyle karşı karşıya Türkiye. Bilhassa yazılım mühendislerinde ciddi bir Avrupa'ya gidiş söz konusu. Ve orada daha fazla para kazanmıyor çoğu. Yani TL bazında daha çok kazanıyor da masraflar da daha yüksek olduğu için çok daha büyük bir refah düzeyine gitmiyorlar oraya. Kafa rahatlığına, özgürlüğe gidiyorlar. Şimdi demek ki birincisi bir özgür bir ortam yaratmamız lazım ki insanlar işlerine odaklansınlar. Bu bir. İkincisi genel bir ekonomik öngörülebilirlik yaratmamız lazım ki işte kur mu öyle oldu, siyasi kriz mi böyle oldu vesaire yerine bu çalışmalarını devam ettirebilsinler. Üçüncüsü eğitim sistemimizi evrensel kalitede kabiliyetler oluşturan bir hale getirmemiz lazım. Yani liseyi bitiren her arkadaşımızın kodlama ve İngilizce biliyor olması lazım ki bu tip yeni teknolojilere kendilerini hızlı bir şekilde adapte edebilsinler. Ve dördüncüsü bunu finanse edecek yapıları kurmamız lazım ki iyi fikri olan arkadaşlarımız farklı seviyelerde para bulsunlar ve işlerini büyütebilsinler. Yani gene aslında hani çarklar dişli olayındaki gibi tek bir çözümden ziyade bir entegre perspektif lazım. Bunun da eğitim gibi, finansman gibi, genel olarak özgürlükler gibi ve tabii kabiliyetler gibi farklı tarafları var. Bunların hepsini bir arada adreslersek Türkiye'nin muazzam bir potansiyeli var. Yani bir değil 10 tane milyar dolarlık şirket Türkiye'den çok rahat çıkar.
Ona hiçbir şüphem yok. Hasbelkader bu işleri yurt dışında da yapmış bir insan olarak benzer işleri. Yani hem Amerika'da hem Avrupa'da. Bizim Türk girişimcisinin, Türk mühendisinin, Türk girişimcisinin önünde durabilecek hiçbir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü bu kadar zorlukla boğuşarak başarılı olan bir insan grubunun zaten normal şartlarda başarılı olmama ihtimali yok. Yani böyle hakikaten sırtında çimento torbasıyla koşan atlet gibi düşünün bizim girişimcimizi. O torbayı indirdiğimizde zaten fırlayıp gidecek.
Sosyal medya konusunda yaptıkları çalışmalarla DEVA Partisi yavaş yavaş ön plana çıkmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde MHP'li Genel Başkan Yardımcılarından biri sosyal medyaya girilmesi için TC kimlik numarasının gerektiğini ve bu sayede daha temiz bir sosyal medya alanı oluşturulabileceğini söyledi.
Evet.
Sizin de bu konuda başka bir görüşünüz vardı.
Doğru.
Sosyal medyada trollerden nasıl arınabilir Türkiye? Daha temiz, daha sakin bir ortam nasıl sağlanabilir?
Şimdi biz onu çok istiyoruz ki Türkiye'nin trollerle yönetilemeyeceğini, Türkiye trollerle yönetilemez sözünü ilk söyleyen Sayın Ali Babacan bir mülakatında bunu söyledi. Bunun etrafında bir sosyal medya çalışması da yapıldı. Biz bu troll işine kökünden karşıyız. Şimdi trollerle nasıl mücadele edilir ya da hayatımızdan troller nasıl çıkar diye baktığımızda bunun birkaç tane açısı var. Şimdi birincisi, trolleri kimin trolleri varsa, trolleri kim besliyorsa trolleri beslemeyi bir bırakması lazım. Mesela bizim yok. Ama başka siyasi partiler aynı şeyi söyleyebiliyorlar mı emin değilim. Şöyle bir baksınlar etraflarına, ilişkide bulundukları gruplara. Önce onları beslemeyi keserlerse zaten troll sayısı azalır. Troll kimse durup dururken trollük yapmıyor. Ya da çok azı böyle bir şey yapıyor. Büyük çoğunluğu bir finansman çerçevesinde yapıyor. Onu keserlerse zaten bu işin %80'i, %90'ı hallolur. Birincisi bu. İkincisi, bizim millet olarak bir sosyal medya okuryazarlığına ihtiyacımız var. Çünkü hangi haber doğru, hangi haber yanlış, aa öyle mi olmuş, haydi hemen bir basayım paylaş tuşuna ya da hemen basayım bir beğen tuşuna. Birazcık hepimiz heyecanlanıyoruz ama bazen bir sürü yalan haber dolaşabiliyor. Yani demek ki ikincisi, hem okullarımızdan başlayarak hem de yaşam boyu eğitim çerçevesinde hepimizin bir sosyal medya okuryazarlığından geçmesi lazım. Çünkü saatlerimiz sosyal medyada geçiyor. Bunun bir doğrusunu yanlışının farkına varmamız lazım. İkincisi bu. Üçüncüsü, zaten kanunlarımız şeye müsait. İftira gibi, tehdit gibi, taciz gibi konularda işlem yapmaya müsait. Ve bu kanunları işletirseniz zaten en uç örneklere mücadele edebiliyorsunuz. Dördüncüsü, bu sadece bizim problemimiz değil Furkan Bey, biliyorsunuz bu sosyal medya gibi meseleler tıpkı Covid nasıl İngiltere'nin, Almanya'nın, Fransa'nın problemi değilse sosyal medyanın düzenlemesi de sadece Japonya'nın, Tayvan'ın, Kanada'nın problemi değil ya da Türkiye'nin problemi değil. Ha demek ki biz burada Bu meselenin küresel olarak tartışıldığı platformlarda oturmamız lazım. Garip önerilerle gidip kendim ben bunu yapıyorum deyip kendimizi dünyadan izole edeceğimize, soyutlayacağımıza, bunun tartışıldığı Birleşmiş Milletler gibi, G20 gibi, OECD gibi, Avrupa Birliği gibi bizim ya üyesi olduğumuz ya da masada yer aldığımız yerler var. Burada gidelim oturalım, hem kendimizi temsil edelim hem de bu tartışmaya katkı verelim. Türkiye büyük bir ülke. Türkiye'yi kesinlikle küçümsememek lazım. Biz büyük ülke olarak bu tartışmanın dünya çapında şekillenmesine katkı verebilecek bir durumdayız. Ondan imtina etmememiz lazım. Hadi dilerseniz TC kimlik numarası olayına da daha detaylarına girebiliriz. Yani çok detaya girmeye gerektirecek bir şey değil diye düşünüyorum ama isterseniz orada konuşuruz.
Ben son olarak toparlayayım yavaş yavaş.
Tabii.
Şunu sorayım. Size aslında medyadan çok uzak birisi değilsiniz. Dünya Gazetesi'nde köşe yazarlığı yapıyorsunuz. Yine bir haber üzerinden gideceğim. Bir söylenti olarak ortaya atıldı. Demirören grubunun gazetelerinin dijitalleşeceği, kağıt baskının sona ereceği yönünde iddialar ortaya atıldı. Her ne kadar sonra yalanlansa da. Koronavirüs süreciyle beraber mülakatlar, toplantılar, görüşmeler tamamen dijitalleşti. Siz de medyanın dijitalleşme sürecini nasıl yorumluyorsunuz?
O sırf medya değil, bence her şeyde var. Yani birazcık hatta o yazılardan bir tanesinde de yazmıştım. Belki denk geldiniz. Yüzlerce konferansın, binlerce konuşmanın, reklamın, fuarın, onun bunun yapamayacağını korona yaptı, değil mi? Bu Zoom programı, şu anda bu sohbeti de yaptığımız Zoom programına Aralık ayında günde 10 milyon kişi giriyordu. Şu anda günde 300 milyon kişi giriyor. 30'a katlandı. Niye katlandı? Teknoloji aynı teknoloji. Bizler aynı insanlarız. Ha ne değişti? Bizim iş yapış şeklimiz değişti. Yani bu teknoloji ve zaruretler biraz bizim iş yapış şeklimizi değiştiriyor. Ve bunu biz her yerde görüyoruz. İnternet bankacılığında görüyoruz, değil mi? Turizmde görüyoruz. Yemek servisi, eve yemek siparişinde görüyoruz. Pek çok başka alanda görüyoruz. İşte oyun sektöründe görüyoruz. Yeni 1.8 milyar dolarlık şirketin çıkmasında görüyoruz. Medyada bundan azade değil. Ha, bahsettiğiniz grupla ilgili bir yorum yapamam. Onu tabii kendilerinin bileceği bir şey. Ama buraya doğru çok ciddi bir ittirme var ve dünya örneklerinde de şunu görüyoruz. Bu iş ya yapanlardan Financial Times bunu bayağı ciddi paralara satıyorlar. Ha demek ki insanlar iyi içeriğe para vermeye razılar. Bu iş bir miktar oraya doğru kayabilir. Belki de bir ikili yapı göreceğiz. Yani bedava içerik ve paralı içerik gibi. Ama yani finans değişirken, turizm değişirken, yeme içme değişirken medyanın da değişmesi doğal diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Burak Bey.
Ben teşekkür ederim Furkan Bey. Çok teşekkür ederim ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. EnBursa.com ekranlarında yayınlanan güncel programında bugün DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Burak Dalgın'ı konuk ettik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.